Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün PES 13 oynayacağız. Biraz nostalji yapayım dedim. Ama bu yani gerçekten bir sıkıntı var artık bu bilgisayar. Satacağım bunu, iade edeceğim. Böyle bilgisayar mı olur ya? Hiçbir şey kaldırmıyor ya. PES 13'ü kaldırdı Allah'tan da. Öyle değil. Şimdi ya abi çıkma sorunun mu var senin ya? Hı. Arkadaşlar burada bilgisayarın etrafındaki dosyalara bakmayın. İstemiyorum. Yoksa muhtemelen videoyu kaldıracağım. Bakarsanız. Eğer bakmayın çünkü videoyu eğer şey yaparsanız sileceğim videoyu. Bu arada bununla oynuyorum. Bunu bilgisayara bağladım. Evet. Bu arada Türk takımları var ama başka ligdeler onlar. Aynen, devam et. Evet, PES 2013'e girdik arkadaşlar. Kadrolarımızı ben birkaç oyuncu ekledim otomatik kendim. Göstereyim size bir saniye. Bakın mesela kol seçelim. Xbox kolu yok bende. Bakın mesela burada bir tane var mesela bak. Şurada olması lazım. Bakın Turnecan. Sonra Murapspor. Türkçe. Sonra bak bir tane var. Sonra Cant Lesir Spor var mesela. Türk yine. Ama çok eski liglerden yani. Burada işte bildiğiniz üzere işte Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray falan var. Galatasaray'ın kadrosunu şöyle yazıyor. B, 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 C, B, A çok iyi. Fenerbahçe'ninki C, B, C, C, B, B. Bizim kadro C, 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 B, B. Bizim kadro çok iyi değil. Bizde Mario Gomez var. Bunları ben ekledim tabii ki. Burada mesela Quaresma gözüküyor. Burada Santos var mesela. Oyunda mesela çok beklerseniz şöyle bir animasyon gelecek, size göstereyim. Bak bir yarım saat bekleyelim. Bak bakın şimdi. Dur biraz beklememiz lazım. Girmezse bir sıkıntı vardır. Çünkü giriyor yani, böyle beklediğiniz zaman girebilir. Bak, girmiyor. Galiba girişte oluyor sadece. Bakayım bir daha deneyeceğim. Biraz bekleyeyim. Yok. Süre yetmedi. Neyse. Şampiyonlar Ligi oynamak istemiyorum. Bu oyunda çoğu şeyi ben şimdi oynayacağım gördüğünüz üzere.
Şuradan Beşiktaş seçelim. Beşiktaşlıyım ben. Siz hangi takımdasınız? Dinamo Kiev'i seçeceğim. 6-0 anısını şimdi bunu yaşatacağım ben. Demba Ba, Fernandes, Quaresma, Gomez, Velikalon, Necip. İşte bakın Hutchinson sağ bek oynayabiliyor. Bakın burada Hutchinson oynayabileceği yerler yazıyor. Her yer. Normalde bakın şöyle reytinglerini göstereyim. Gomez 77, en yükseği galiba Ricardo Quaresma olabilir. 83 reytingli. Dur, sırtım kaşınıyor. Evet, şimdi girelim. Ama ben evet beyaz oynayak ya. Beyaz oynayalım. Sonra işte şey yaparız. Fenerbahçe Galatasaray maçı falan yaparız. Galatasaray maçında ben 3-3 berabere kalmıştım. Son dakika gol yedim. 90+2'de. Penaltılarda yendim ama Galatasaray'ı. Taş köşe yatırdım Muslera'ya hatta. Neyse girelim. Ekersu yani burası benim abimle bizim ailemizin 4 kişiyiz biz ailede. Bu bizim ailenin stadyumu olacak. O yüzden öyle yazdım öyle Eker Stadyumu. Bakın Necip Uysal. Bunu bilmiyorum kim lan bu. İsimleri de yazmıyor. Göremiyoruz ki. Manuel Fernandes tanıdım. Ben geç ya. Kadro falan. Kadroyu ben size şuradan şöyle göstereyim. Birkaç dakika, bir saniye. Bakın böyle kadro, bir saniye. Gösterdim. Şöyle göstereyim. Tamam, gösterdim. Şimdi ona dönebiliriz diye düşünüyorum. Sen ne ya? Heh. Topu şimdiden kaybettik. Çok saçma bence. Çünkü o ne ya? Vida. Vida bizde oynamıştı. Saçma ama bu Cenk Gönen gerçek. Cenk Gönen değil ya. Kim o? Ama çok saçma oynuyor benim kalecim. Beşiktaş'ın kalecileri galiba bu sezon çok kötüymüş. Cenk Gönen var, işe yaramaz. Bir tane daha kaleci var, ismi çok zor söylenmesi. O da berbat. Ne o zaman? Ya sıkıldım artık ben bu offside'lardan ya. Futbolda offside olmasın ya. İstemiyorum ben. Çünkü offside yüzünden her şey kaçabilir. Röveşata gol atarsın, bakmışsın offside. Ben ne yaparım biliyor musun? Giderim hakemi boğazlarım ya. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Saçma sapan. Vallahi bilgisayarı kırarım ha. Sonra annem bana bir kızar. Gomez koşar mısın Gomez? Nasıl bir şanstır ya? Nasıl bir şanstır? Ya Quaresma'nın bu huyundan gerçekten nefret ediyorum ya. Bu ne oğlum, boş kaleyi kaçırıyoruz ya. Keşke Osimhen olsaymış. Osimhen sizce kalacak mı? Ha? Ben merak ediyorum. Osimhen bize geldiğinizi düşünsenize delirsiniz bence. Takımını satan dersiniz. Peki Osimhen Fenerbahçe'ye gitseydi ne derdiniz ona? Yani bir lakap takar mıydınız? Cenk Tosun gibi. Bildiğim ben normal pas vereceğim. Ama yani İbrahim Toraman'ın pası dünyanın en berbat pası olarak tarihe geçti arkadaşlar. Gel topa biraz daha bak, gol yiyeceksin sen. 3-2 3-2 şut olarak geçer misin? Sevmiyorum ya. Aa, bu kaleci işte, bu da kötü. Bütün kalecilerimizin hepsi kötü bizim. Yemin ederim 60'lık kaleciyle oynayacağım. Bir gol daha yersen seni oyundan atarım ha. Ama sokamam ki oyuna, kadro dışı çünkü. Aa, Rabona denedi. Rabona denedi. Dur iyice bakmam lazım benim Rabona'ya. Dikkatli bakmam lazım. Hı. Bakın Rabona denedi. Ama durun. Şöyle döndürmem lazım. Ama o savunma. Ama orada el var. El var. Vallahi el var. Eline dokundu top. Bak şimdi gördüm. Dur. Sen küfür ediyorum biliyor musun içimden? Sizin ananızı diyorum yani. Sizin gibi. Ya sizden futbolcu falan olmaz. Sizden olsa olsa kaldırım mühendisi olur ya. Ne biçim takımsınız be siz? Eskiden şu an bile kötüymüşsünüz lan bu oyunda. Mario seni Mario düzgün Almeida'yı sokarım ha. Dur şöyle. Ama atamayacağım bence. Ben yine de şansımı deneyeceğim. Ama atamayacağım bir ihtimalle. Tahmin ediyorum. Ben keşke pas verseymişim ya. Üf, bir atak yapacaksın, onu gidiyorsun oyuncuya veriyorsun. Bravo size ya. Gomez. Gomez. Quaresma. Hadi.
İşte bu, işte bu, işte bu. Ricardo Quaresma. Bağıramıyorum gece ya. Normalde sevinirdim, dolaşırdım yanıma ama gece. O yüzden. Şunun içimden bir sevgi var. Sadece tek Quaresma düzgün oynuyor bu takımda yani. Diğerlerinin hepsi kaldırım mühendisi gibi. Sanki hayatında ilk defa topa dokunuyorlarmış gibi ya. Bak şimdi. Bak müdahale yapacaksın da topu alacak ki alamıyor işte. Toraman. İbrahim Toraman varmış o zaman bizde. Acaba Gökhan Töre yok ki oyunda gerçi. Nerede olacak? Şöyle bir gol atmayı denesem mesela. Şöyle bir dönsem, şöyle bir Quaresma'yı versem. Sonra Quaresma böyle gelse. Gol, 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 gol. Manuel Fernandes, Manuel Fernandes, Manuel Fernandes. Bu arada laflarımı geri aldım. Takım bir düzeldi. Ama yani niye böyle oynuyorlar? Siz de Leroy Sané'ye benziyor lan. Şöyle izleteyim ben size. Tam dur. Sana kamerayı değiştireyim. Abi dur. Allah Allah. Heh, durun ben size. Bakın size şöyle göstereyim. Böyle dönüyor. Böyle kafayı vurup gol atıyor. Evet, geçebiliriz. Sizce bu video beğeni alır mı? Çünkü videolarım artık hiç beğeni almamaya başladı ve ben buna üzülüyorum. Bak 60'ta kaldık. Devam edemiyoruz. 70'te olamayız biz böyle gidersek. Arkadaşlar abone olun. Abone ya. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Bir nedenini yazın bakın. O kadar şey de paylaştım ama cevap yok. Neyse. Sizce acaba niye düşüyor? Yani çok mu kötü oynuyorum? Galiba bilgisayardan dolayı. Bilgisayar kasıyor ya, o yüzden sizin hoşunuza gitmiyor ve o yüzden kötü oluyor. Çünkü bilgisayar bu yani, iş monitör değil bu yani. Oyun bilgisayar olmadığı için kasıyor. Böyle sadece sonraki maçlarda istediğiniz takımla yapacağım gördüğünüz gibi maçları. Yani mesela yorumlara yazın. DJ Oo. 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 Dur bir saniye. Mesela yorumlara yazın. Mesela rastgele mesela Beşiktaş Galatasaray yaptırın. Hakem seni döveceğim ha şimdi gelip oraya, neyse. Ondan sonra işte arkadaşlar ben size anlatayım bakın.
Mesela yorumlara yazın. Beşiktaş Galatasaray maçı yaptı deyin. Ben de derim ki tamam yapacağım. Ama bir sonraki bölümde yapacağım. Şu an böyle bizim serimiz olsun. PES 13 serisi. PES 13 serisini biz yapalım. Şu an bölüm 1 ve Beşiktaş'tayız. Bunu zaten PES o zaman ben buradan devam ettireyim ben. Ne diyorsunuz? Ama Trabzon'u yapamayacağım. Siz Trabzon Beşiktaş diye sayacaksınız mecbur. Çünkü Trabzon oyunda bulamıyorum Trabzon'u. PES 13'te zaten dikkat çeken oydu. Bir sürü takım var. Mesela 4 büyüklerden tek bir kişi yok. Al bakayım sen şu topu. Sen bir koy o topa. O da Trabzonspor yok yani. Dur kocaman hareket yap. Hocam golü ver. Ver. Sen sonra bayrağı indiriyor. İşte bu. İşte bu. Uy. Geç ya şu reklamı. İğrenç. Galiba ben bunun kötü halini yüklemişim. Bu PES 13 değil. Burada da bir tane PES 13 videosu izliyorum. Böyle değilmiş. Demek ki bir sıkıntı var bu işte. Ya da onlar şey indirdiği için mi olabilir? Belki benimki ekstremsizdir. Neden olabilir? Bir koy lan şu topu. Veli abartma Veli ya. Topa vur derken öyle vur demedik yani. Burada da 2 yıldız arkadaşlar Beşiktaş. Sadece tek değişiklik burada 2015 kadrosu var. 2014-15 kadrosu var. Nasıl bir saçmalıktır ya. Karışmadan kötü pas geldi. Acaba kamerada şu an nasıl gözüküyorum? Az kaldı maçın bitmesine yani ilk yarı. Oo! Mario Gomez çalımını attı. Onu tamamlarsa işte bu. Mario Gomez. Mario, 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 Mario. Mario Gomez. Mario, Mario, Mario. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Bakın çalımını atıyor ve gol atıyor. Belini kırdı adamın ya. Sal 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 kaç. Bakalım bitecek mi maç?
Ama müdahale yapamıyorum bak, sinir olduğum şey bu. Bak şimdi. Acaba ne göreceğim merak ettim. Ne sakatlanması kendine yara. Süper Lig'de olsa zaten böyle şeyler olmaz. Git kırmızı kart ver, tamam mı? Git kırmızı kart ver yani. Abart. Yoruldum ya. Dur gönder lan şunu. Al bakayım. Atma. Dalga geçiyorum. İlk devre 4-1 Beşiktaş kazandı. Atılan gol işte serbest asistler 1. İşte offside'lar 1. Yoruldum. Harbi ben niye? Ne dedi lan o? Demek ki bir sakatlık olmuş. Milevski ile mi nedir o? Milevski'ymiş pardon. Yanlış söyledim. Biraz küfür gibi çıktı. Demek ki İdiye Bron o ne oğlum ya? Renk mi bu? Adamın ismi galiba renk. Bu şeye koymuşlar. Kahverengi koymuşlar adamın ismini. İşte bur kahverengi. Don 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 don. Olmadı. Yakışmadı. Yakışmadı. Nefesimi tuttum. Ama çok kötü yaptın sen. Allah ilerledi. Aha. İşte bu be. Veli Kavlak. Veli Kavlak. Oğlum Veli Kavlak. Parmağım kırıldı. Şaka yapıyorum şaka. Ciddi. Geçelim şunu. Aa, evet anladım. Neden kadro değiştiğini. Ekstrem 13'müş bu çünkü. Ben direkt PES 2013 indirdim. Yani pro işte pro soccer futbol işte bir şey yazıyor. Yani Ekstrem 13 yazmıyor. Sizi gel kendi yaptığını oynuyor. Ben bildiğin düz çıkan ilk oyununu oynuyorum. O yüzden galiba Trabzon yok diye düşünüyorum.
Ama kırmızı kart görecek ya. Hakem sen var ya net Dinamo Kiev'lisin. İçime doğdu. Evet. Bir oyuncumuz eksik. Galiba son iki maç oynayamayacak. Evet. Maçın kırmızı kart bitmesi beni üzdü. Çünkü onlar şu an mutluluktan fışkırıyordur ama ben fışkırmıyorum. Çünkü sinir oldum şu an. Hakem de Dinamo Kiev'li ama çünkü tavırlarından belli. Hollanda'ya benziyor zaten. Hollanda tipine benziyor. Dur şöyle bir Milevski'yi çalayım. Allah dalga geçeyim derken. Allah kahretsin. Sonra bir vur. Wow! Dünyanın en iyi stoperi gördüğünüz üzere. <laughs> Vücut çalım attı lan top. Top çalım attı Dinamo Kiev'li yere. İşte top bile Dinamo Kiev'i sevmiyor yani. O Quaresma kullanıyor. Doğru, Fernandes yok ya o yüzden. Dur pas ver Necip'e. Ama yani senin vereceğin pasın ben ta yani. Hı. Necip ne olur, doğru düzgün bir şey yap ne olur. Ya ama ben takıma güvenmiyorum ya. Niye böyleyim ben? Ya şimdi vuracağım, atacağım yemin ederim. Bilgisayarı yere ya. Uf, yoruldum. Ya, uyuyacağım. Öyle bir yerdeyim ki canım acıyor şu an. Böyle oturak mı olur? Uykum geldi, anladınız mı? Saat 11 çünkü 7'de kalktım ben. Okula gittim. Abim gitmedi. Sinir oldum. Haksızlık hocam dedim. O gitmiyordu. Burada bayram değil ya. Pardon, burada abimin okulunda bayram ya. O yüzden o gitmemiş. Ben de 2 gün okula gitmeyeceğim. O yüzden. Çünkü birincisinde bizim okul tatile giriyor bir gün. İkincisi de ben annemin sabah 8'de ehliyet sınavı var. O yüzden benim de dersim 8:20'de başlıyor. Bir saat sürüyor, o yüzden okula gitmeyeceğim. Babam da işte oluyor. O yüzden. Yani gitmeyeceğim okula. Beni kim götürecek? Röveşata çıktı, fark ettiniz mi? Ama çok kötü bir röveşataydı. Çok iyi bir röveşataydı. Lafımı değiştirme hızım.
Yürü git. Tamam mı? Skor 4-3 yap. Oraya 4-3 yazsan. Dinamo Kiev maçı zaten çok sıkıntılı bir maç. Dinamo Kiev'den 7 tane gol atmamız lazım Dinamo Kiev'i geçmek için. Yani 7'nin bunlar 6-0 yendiler ya bizi. Ben de işte 8-0, ben de 9-0, 9-2 yeneceğim. Şu an gerideyiz. 2 tane daha gol lazım bize. Son 2 gol hadi. Son 2 gol. Son 2 gol. 2 gol de atarsak Dinamo Kiev'i 9-8 geçiyoruz ve maçı kazanacağız diye düşünüyorum. Şimdi Dinamo Kiev 2 gol attı ya, 6-0 7-8. 2 tane daha gol atmam lazım. Milli Kavlak alamadı. O kadar berbat bir takım ki. Yemin ederim kusacağım şu an. Çek röveşatayı. Aristide de röveşatı çekemiyormuş demek. Bak şu an içime doğdu, dur. Hadi. İşte bu. İşte bu. Son bir gol. Son bir gol. Hayır, daha 8, 9, daha 2 gol daha lazım bize. Biz 7. golü atmışız. Aa, pardon. Ben 7. golü attığımızı zannettim. Evet, bizim daha 2 gol daha lazım bize. 8-9 olmamız lazım bizim. Ama net yani biz kaybedeceğiz maçı ve berabere kalacağız. Şu durumlar şu an onu gösteriyor. Dakika 75 ama biz gol atamayacağız diye düşünüyorum. Bu kadar kötü, bu kadar şey olamazsın be. Midem bulandırdın ya. Sinir oldum biliyor musun oyuna Trabzon olmayınca. Trabzon olmayınca bir eksik hissediyor. Bir şeyler eksik diyor insan. Onu kaçırsaydın Demba Ba. Hadi hadi, umut var, umut var, umut var, umut var. Biraz olsun umudumuz var. Biraz olsun umudumuz var. Hadi hocam, son bir gol. Bunu atarsak Dinamo Kiev karşısında maçı kazanacağız. Ama bence kazanamayacağız gibi geliyor bana. Şu an bunu atarsam sevineceğim. Koltuktan fırlayacağım yani. Koltuk dedim, yemek masasından fırlayacağım. Hadi son bir gol. Hocam ama böyle davranırsan sen yani beni sinir edersin. Anlam bu. <laughs> Sakın offside vereyim deme. Yakarım senin canını.
Allah'ım ya Rabbim, bu ne biçim bir takım ya? Senden nefret ediyorum ya. Şaka yaptım ya. Allah Allah. Abartmayın. Böyle yapacağım diye de yani öyle yapmam ben. Ben o kadar şey değilim. Sen ufak çaplı beni ciddiye almayın. Ben zaten burada şaka konuşuyorum. Ama net kaybedeceğiz yani, onu üzüleceğim. Ya da pardon, berabere kalacağız şu anlık. Şu anlık öyle gözüküyor. Beşiktaş'ı seviyorum. Dur, logo yapalım yine de öpeyim. Forma olmuş gibi sayın. Dur, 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 şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç. Ya hocam penaltı ya, penaltı ya, penaltı. Penaltı. Korner verme. Çok güzel, çok güzel, çok güzel değil, çok güzel değil, çok güzel, çok güzel, çok güzel şu anlık. Ya Allah Allah, bu ne biçim bir takım ya? Bu ne biçim atak ya? Bu ne biçim şeylik ya? İnşallah atarım. Atamazsam yemin ederim sinirden patlarım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu Mario Gomez. Gomez, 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 Gomez. Son saniye hayatımızı kurtarıyor. İşte bu. Umudum var artık. Net biz bu maçı kazanırız. İşte bu. Offside vermedi Allah'tan. Çok iyi bir gol. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet, 9 tane gol attık ve 9-8 kazanacağız maçı toplam skor olarak. Bunun için mutluyum. Quaresma'nın da genç hali yani. Kel hali değil, bir ara keldi çünkü. İlk zamanları keldi Quaresma. Bir ara keldi, bir ara ne oldu, bir şey oldu, bir şeyler oldu. Neymar'ın da saçı gitmiş arkadaşlar. Yavaştan hepsi gidiyor ve Neymar da 33 yaşında. Benden birkaç yaş küçük işte. Pardon, büyük. İşte bu. Beşiktaş Dinamo Kiev'i 9-8 yeniyor. Ne oldu lan? Ağla Dinamo Kiev. İşte bu. Ya rövanş mavaş oynamam, yürü gidin ya. Şöyle yapsam mesela, şöyle yapsam. Bak bu bilgisayarla da aslında kaydedebiliyorum bakın. Oo. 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 Ama benim çıkmam lazım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.